Koronavirüsü salgınında o virüsü uzmanlar başından bu yana inceliyor. Yayılmaya başladığı andan beri virüs araştırılıyor ve virüse dair her geçen gün yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Ama hala merak edilen bazı sorular var. Örneğin belirtileri gripten kesin olarak ayırt etmek mümkün mü? Ya da kuluçka süresinde henüz tanı koyulmamış bir hasta örneğin hastalığı bulaştırabilir mi gibi soruların yanıtları için şimdiki haberi izleyelim.
Yüksek ateş, kuru öksürük, nefes darlığı. Koronavirüsün en önemli belirtileri. Ancak bu belirtiler mevsimsel gribi de işaret edebilir. Peki koronavirüsle gribi ayırt etmek mümkün mü?
Hem grip hem de koronavirüsün ortak özelliği ya yukarıda kalmayıp, üst solunum yollarında kalmayıp alt solunum yollarında, yani akciğerleri de tutarak zatürre kliniğine sebep olarak insanları maalesef ölüme götürebiliyor. Hastalarda solunum yolu bulguları, üst solunum yolu bulguları varken bu hastaların grip mi, başka bir viral enfeksiyon mu yoksa korona mı olduğunu klinik olarak ayırt edilemiyor aslında. Laboratuvarda bu virüsün olup olmadığını tespit edici tanı yöntemlerinin kullanılması gerekiyor.
Dikkat edilmesi gereken nokta düşmeyen ateş.
Eğer hastalarda kuru öksürük, hafif bir bulgu, özellikle boğaz ağrısı, ateş yükseliyor ama ateş düşürücüyü aldığınız zaman ateşiniz düşüyor, elinizi yüzünüzü yıkadığınızda, biraz su içtiğinizde ateş kırılıyor ise bu kişilerin doktora gitmesine gerek yok. Ateş düşürücü almanıza rağmen ateşiniz hala düşmüyorsa, nefes darlığı problemleri ortaya çıkıyorsa hastaların mutlaka doktora gitmesi gerekir.
Koronavirüs için açıklanan kuluçka süresi 14 gün. Peki 14 gün içinde henüz tanı almamış bir kişinin hastalığı bulaştırması mümkün mü?
Şimdiye kadar kuluçka süresindeyken bulaş görülmemiş. Öksürme ya da yüksek ateş, boğaz ağrısı veya solunum yolunda bulgular olmadığı sürece, yani o kuluçka döneminde bulaştırıcılık yok. Kişinin hasta olması gerekiyor bulaştırması için. Eğer sıkıntı bir durum olacaksa 5. 6. günden itibaren hastalarda bulgular derinleşiyor.
Merak edilen bir diğer soruysa koronavirüse yakalanan bir kişinin iyileştikten sonra hastalığa tekrar yakalanıp yakalanmayacağı.
Uzun süreli bağışıklık sağlamıyor. Ama bir kere ben geçirdim bir daha olmam ifadesini şimdiki bilgilerimize dayanarak bu hastalık için söyleyemiyoruz.
Hastalık bulguları taşıyan kişiler herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurabilir. Şüphe duyulduğunda topluma çıkmadan maske takmak hastalığın bulaşmasını önlemek açısından çok önemli.